Merhaba arkadaşlar, bugünkü modelimiz kiraz tığ işi modeli. Hemen başlayalım. Modelimiz için istediğimiz ölçüde zincir yapalım. Zincirimizi ördükten sonra her ilmeğe trabzan örelim. Evet, iki sıra üst üste trabzan öreceğiz. Evet, birinci sıramı bitirdim. Bir sonraki sıramı öreceğim. Böylelikle iki sıra trabzan örmüş olacağız. İkinci sıramı da bitiriyorum ve kırmızı ipimi takacağım. Kırmızı ipimi takıyorum ve kırmızı ipimin üzerinden beş trabzan yapıyorum. Bu bizim çalışmamızın kenarları olacak. Kirazların dip dibe olmaması için öncelikle beş trabzan örelim. Sonra kiraz tomurcuklarına başlayabiliriz. Kırmızı ipimi alıyorum ve bir sonraki ilmeğe altı defa batacağım. Trabzan yapıyormuş gibi batıyoruz ve iki ilmek alıyoruz. Diğerlerini tığımızda bırakıyoruz. Her defasında iki ilmek alıyoruz. Diğerleri tığımızda kalıyor.
Evet, iki alıyoruz, doluyoruz, batıyoruz ve tekrar iki ve son trabzanımız iki aldık. Ekranda da görüldüğü gibi bu kez ipimizi doluyoruz ve bitiriyoruz. Ana ipimizi alalım ve dört trabzan örelim. Bu kez yine kırmızı ipimiz altta kalıyor. üç ve dört. Bir tomurcuk daha yapacağız. Kırmızı ipimizi alıyoruz. Ana ipimiz, sarı ipimiz altta kalıyor. İpimizi doladık. Bir sonraki ilmeğe batıyoruz. iki ilmek alıyoruz. Diğerleri tığımızda kalıyor. Evet, üç, beş ve altı, iki ve tüm ilmekleri birden bitiriyoruz. Bir zincir atıyoruz. Evet, şu şekilde. Kirazların arasında mesafe bırakmak istiyorum. O yüzden altı trabzan öreceğim. Evet, altı trabzanımızdan sonra yine kiraz tomurcuğu yapmaya başlayacağız. Tomurcukların arasında dört trabzan oluşuyor. Kirazların arasında ise mesafe açısından altı trabzan örüyoruz. Evet, kiraz tomurcuğu yapımını birkaç kez tekrarladım. Çok kolay bir model. Yaptıkça yapasanız geliyor. Çok da şık duruyor. Tekrar gösterebilmek için iki tomurcuğun arasına dört trabzan, sonra tekrar bir tomurcuk yapacağız. Evet, sanırım bir kez daha anlatacağım. Böylelikle kolaylıkla yapabileceksiniz.
İplerimizi arada çekelim. Evet, görüntüsü şu şekilde. Çok şık, renkli, harika bir model. Evet, altı trabzanımı ördüm ve son kirazımı oluşturmak için son tomurcukları örüyorum. Sonrasında bu sıra bitmiş oluyor. Yaprakları oluşturmadan önce iki sıra daha trabzan öreceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken tomurcukların arasındaki trabzan sayısı. Onu kaçırmayalım. Evet, şuraya batıyoruz. Kenarlarda beş bırakmıştık. beş trabzan örmüştük. Aralarda altı ve tomurcukların oluştuğu yerde bir trabzanımız var. Oradan yola çıkarak trabzanlarınızın sayısını kaçırmamanız gerekiyor. Evet, bir daha gösteriyorum. Şuraya da batıyorum. Sonra buraya. Bu şekilde iki sıra trabzan öreceğiz. Örneğimizi arkalı önlü bir göstereyim. Evet, birinci sıramı bitirdim. İkinci sırama başlıyorum. Bu sırayı da trabzan öreceğiz. Az önce söylediğim gibi. Sonra yapraklara başlayacağız. Yani yeşil ipimizi takacağız.
Bu sıramızı sık iğne öreceğiz. Tomurcukların arasına gelene kadar sık iğne örüyoruz. Bu arada sarı ipimiz altta kalacak şekilde örelim. Evet, birazdan tam ortasına gelince göstereceğim. Evet. Tam ortasına geldim. Şimdi kirazlarımın dallarını örmeye başlayacağım. İpimi dört defa doluyorum ve kirazımın hemen tepesine takacağım. Her defasında iki ilmek alarak dalımı bitiriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ise diğer dalı örmek için üç defa doluyoruz. Önce dört doladık. Şimdi üç dolayacağız. Aynı şekilde diğer tomurcuğumuzun tepesine takalım. Bu bizim ikinci dalımız. Her defasında iki ilmek alarak bu dalımızı da o şekilde bitirelim. Evet. Biraz iplerimizi çekebiliriz. Bu arada kirazımız oluşmak üzere. Bir sık iğne örüyoruz hemen yanındaki ilmeğe ve beş zincir örüyoruz. Evet, ekranda da görüldüğü gibi birinci, ikinci trabzana batıyoruz ve zincirimizi oraya sabitliyoruz. Yaprak modelimizi oluşturmak için, evet, yaprak modelini sık sık anlatmaya çalıştım bu vlogda. Aralara iki trabzan geliyor. Zincirimizin üzerine iki trabzan örüyoruz. Kenarlarına ise birer, önce bir trabzan daha örelim. Evet, yaprağımızın kenarlarına birer şu şekilde doluyoruz.
Ve tüm ilmeklerimizi birden bitiriyoruz. O şekilde yaprağımız oluşuyor. Evet, sık iğne ile bitirelim ve sık iğne örmeye devam edelim. Bu arada sarı ipimiz altta kalacak şekilde bir sonraki kiraz arasına gelene kadar yeşil ipimizle sık iğne örüyoruz. Bir önceki çalışmamı tekrarlayacağım. dört kere doluyorum. İlk tomurcuğuma batıyorum. Aynı şekilde her defasında iki ilmek olmak üzere dallarımı oluşturuyorum. Bir sık iğnemiz var. Sonra beş zincir örüyoruz. Aynı şekilde ikinci trabzana batalım. Evet, zincirimizi sabitleyelim. Zincirimizin üzerine evet tüm ilmekleri birden alıyoruz. Sonra iki trabzan öreceğiz. Sonra doluyoruz. Son kez batıyoruz ve tüm ilmekleri birden bitiriyoruz. Evet, yaprağımız oluştu. Sık iğne örmeye devam edelim.
Ve aynı işlemi bir sonraki kiraz tomurcuklarında tekrarlayalım. Bu arada sık iğnelerimizi sarı ipimizin üzerinden örüyoruz. O şekilde örmeye devam ediyoruz. Son yaprağımızı ve dallarımızı göstermek istiyorum. Evet, şu şekilde modelimiz oluştu. Çok şirin görünüyor. Sık iğnelerimizi örmeye devam edelim. Bu sıradan sonra iki sıra yine trabzan öreceğiz. Evet, sarı ipimiz alıyoruz ve trabzan örmeye başlıyoruz. Evet, ilmek sayımıza dikkat edelim.
Bu şekilde iki sıra trabzan öreceğiz. Yapraklarda trabzan yaparken sarı iplere batmayı tercih edelim. Sonrasında sık iğnelerimizin üzerine trabzan yapmaya devam ediyoruz. Evet, modelimizi bir kez daha gösterebilirim. Son sıramıza geçeceğiz. Evet, daha sonra şimdiye kadar yaptığımız işlemleri tekrarlayacağız. Evet, tüm işlemler aynı. Sadece ayrıntı olarak kirazların üst üste gelmemesi, modelimizde kirazların çapraz veya ortalara gelecek şekilde örülmesi daha güzel görünecektir. Evet, son sıramı da bitiriyorum.
Bu arada kirazların hemen alt alta gelmemesi için ben aralara üç sıra trabzan örmüşüm. Evet, şu şekilde aralara gelecek şekilde bir sonraki tomurcukları oluşturabiliriz. Deneyecek olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.